Sadeleri bu. Sağım dostlar Ne bir ekran tıklayın. Necəs dostlar? Ekran tıklayın. Ne? Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. <laughs> Sağ, Sağ, Sağ olun. <laughs> Həmişəki iki cütlük, iki cüt çəkicidir. Əlbəttə. Çəkilişlərimiz davam edir uşaqlar. Nəyə gələnlər? Çəkicimiz hardadır? Təbii ki, xaqlarda, həmişəki kimi, pas kimi. Yeni çəkilişimiz keyfiyyətində hə? Ay, o mənim bir şey sözümdür. Deyir. Videolarımız keyfiyyətində yox. Videolarımız sözdə yox, keyfiyyətimizdən. Ay, dəcə. Getdi. Getdi. Dedim ne işim yoktu? Olunca iyi Bir dakika tamam da geldim. Kız bak DJI Hı? DJI şey... ...Gripod. 10 dolarla yedim. Bizim çoğunluğundan bir Ne? Yok ya... ...anamın canı peşimde. alıp Kim? Şey, qız var, praktikada. Məzəramı qrup. DJ bir də elə bir şey yağdır. DJ Bahad da qardaşım. Mən DJ vurmuşam da 200 manat aldım prosta. Hmm. Gəliyor. Salam Rəş. Ya almışam. Ay, maşallah. Ey, yandım. Yandım bat. Ha, pis vaxta düşdü. Salam Rəş. əncələvəl var. Onun 7 növdə. Uşaqlara ekranı çəkilişlərimiz davam eləyir. Odur əlində peşədar. Yenilənlər xoşlanırız. Amma həmçə ekranları bəyənə. Bir də orada abolyon da ola bilər. Sol tərəfdən də sağ tərəfdən. Öskürürəm, yəni çağıb. Məsələmə niyə? Düzdür, o pambıqsa. Pambıqın. Sən dinigodnu salmısan. Sən başışma. Ben. Günaydın ben Brezilya'yı. Bay Brezilya. Bak. Hı. Afrika'dan Brezilya. Neyse dostum oradan salamlar size. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Gelince ekran tıklayın. Abi abone abone atıyorum. Teşekkürler. Ben çıktığın için abone olmasa blog atacağım. Blog. Yemem blog atabla. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Bir buradan gidelim. Ya oh. ekranları beğenelim. Burada sen cana bak. Cana bak şimdi. Ne iyi? <laughs> orada görmüşüm ben. Nereye gidiyorsunuz? Hoppalara. Hoppa e, derse <gülüyor> gidiyor. <gülüyor> Bir eşküdür mihrabın. Eşksiz dünyanın adı da erim. <laughs> Brazil, Brazilyalım. Bra Düzü diyemiyorum ya. Brazilyalıyım. Tamam. Memnun oldum. Vay! Salam beleşim dostlar. Neyse. Nesine ver bak. 20. Niye böyle zevkçilikli dostlar? Ha, ben de şeyim, Azerbaycanlı yanımda da. Şemçiz taraf, <laughs> şemçiz taraf. <şamkırlarım>. Geçeceğim <laughs> <laughs> sana akıllı için, şu aşe yapıyoruz. Öperemmem kardeş. bak uzun değil diye onu. Uzun bir atma. Zehir mi yerim Ben fürdün kızı şimdi baktım. Kötü adam nesen tünüp Kuşlar kuşlar ne geşe kuştu Kadaş, Baş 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 Türkiye. Arabiya, Atabanca. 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 Türkiye'nin zarfı aslında bize Türk şey öğretti be. Çok. Mm. Bunu da sevdiler <laughs> Türkiye. <laughs> yakıştı, işte, yakıştı. Işte. <laughs> <Uşalar> Bu diş değil. <deyirik>. Ya, cici şeyler <laughs> Yeni gelenler hoş geldin şalar. O ne fark ediyor, ne kadar sus. Tıklayın. Tıklayın. Tıklayın, tıklayın. Tıkıştırın. Oh my god. <laughs> e, yakıştı Yakışlar sen de. I am baby. Let's go. <laughs> Hom. <laughs> <laughs> sağ ya. Selam verirsen, sağ ol. Üreyim, sen <laughs> neredesin? Ye saat 1.17. Gece saat 2 mi? <laughs> Bir Brazilya'da saat 1.17'dir. <laughs> Sabah burada. Sama o vakit orada şeydi. Desen, i̇yi akşamlar iyi mı? Sen? İyi akşamlar mı diyeyim? <laughs> ne diyeyim sana? İyi geceler mi diyeyim? Abi ben çıkıyorum sağ ol. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Şey sen al sen. Ya, bu inamar kan sehme lazım da bra. Amına <laughs> bak böyle. Sen salonuna bak. Kalk. Kalk. Ne oluyor dedi de. Hər halda sən bilirsən 107. Özüm bizəngən 107 idi qarış. Dağlar. Ha sən onun bədəyə. Bə Bəyənin bəzə. Mən məktəbə girib çıxmalıyam, yey. Səman arda hazır. Su qabı otururlar səndə. Bir də sənə, sənə. Bunu verəm keçərsən səman. Axı sən yox yox. Birdən tutdu, pis vaxta düşdü, yoxladı. Goy sun. Özün ara gizlətsənəm ki, orada gizlə. Goy sunka, gizlələmirəm də, verərəm onları. Mən nə tələb edəcəm alsan məndən. Onda keçişə şey bufetdə, bufetdə pəncərə açmasan tez verim, goy. Hazırın xəssəsən, hə. Ayuq, goy, goy. Harası goy gedəy. Məzələrsən. Valla keçislə bilərsən. Şey İbrahimim o. Hə? İbrahimim o. Nə va, baxsan yeyirlər. <laughs> Salam, rəhmətərsən. Müşə. Cəmanız başınız. Qızlar <laughs> gözünüz. Salam deyirsiz. Salam deyirsəməndən hara gitsən he? Onu <laughs> dərmə ofisə yemək alsın. Özüm gedəcəm. Selamun aleyküm. Ne Selam. <gülüyor> Burada. <gülüyor> Aha, Yusuf'a deyirəm deyir, benim adım da Kesus. <laughs> Neyiniz şu ala? Kalmış seline kadar <laughs> Yusuf sen altın pampersi. <laughs> Hmm. Hayat kalitesi sağlam. Hayat kalitesi sağlam. Hayat kalitesi sağlam. Hayat kalitesi sağlam. Hayat ben sağlam. Hayat kalitesi sağlam. mi? kalitesi sağlam. Hayat gelirim. sağlam. Hayat kalitesi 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 sağlam. Hayat çıxırdı keçəsini qorxudan. Zamin deyir mənim altınım nədir? Goy. Qabaq alasam bura aldı. Fərdəli Arkadaş of salam. Oraya zerzele deyip 7.5 kat akşam. Berdeye hemen berde de diyelim. Bakıda yani bakıda. Yok baba yok. Ne yapayım tırraklar tırrak. Minyonlar koşarmış oğlan. Ekranlar beğeniyor. Dizilerinize arıyor. Taş taşımışlar. 22 yaşım var. Ben evim yok. 18. Kendisi de saat 8.25. Doğrudan biz de öyle tabii abi. Salam. Taş taş yanında dizi o kişi. Bilmem baba bilmem kişi. Bir şey kardeşim. Kişi bağlı. Suri, mənə zə fikir verin. Görüşərik. 80 nəfər. Öldürməyə. Gör gör, qardaş. 60 qardaş. Na sırtı qamir, qardaşım. Olsan şeylər. Allah na sırtı da qamir. Nə zaman? Ay da, birey. Birey. da. Birey. Allah kom ocaqlar da az üstündə. Hə, e, başımuraq. Nəcət dərsə deyəsən? Hətta əs vaxtdır. Right Gözəl. Ki pass yesin. Aycaq. Deçət. Görürsən, sən də bakılı balası olansa. Başlı bala olmaq üçün axı əvvəlcə də olmaq lazımdır. Mən də əvvəldən, ondan sonra da olmuşam. Gəl. O çimdədir ya. Hı? O çimdədir ya. Nəvə? Loyanisənsən, tə tanıdım, tanıdım. Hoşyam sə. Yisən? Şipan da burdadır. Amma da. Oradadır ya. Praktikə gözəldi. Ha? Praktikə gözəldi. Sonra yox. İzəsən cənab, çox sağ ol. Sonra. Nə iş olsun? Təşəkkürlər. Ha. Hə şey bıldım. Bıldım. İkinci gələndə hə, bıldım. Nütun yeyə bilmir. Hı. O yə. olmaz da. Ondan sonra. O da gözəl. A, cəmi də yox. Bura xalqlardır. Ağıl xəş. Dəşə küllə, ayranı yalan qutsan. Ayranı elində tut baxı. Uş dəcəc yeyərəm. Məsə dəymirsən. Başqa yeyəm. Al. As stav gedir, qardaşlar. Dəçə yapalımız amma. Peşədən bilmirəm, mən 4 nömrəyə gəlsəm deyirsən çək peşə. Telesi ona göre. Bir oturup yiyin de. Zehra Atom geldi. Kim ya? Bugün Otur. sabah pensiyeye çıkacağım. Ama bunda Pensiyeden On biraz azsa kardeşim içemiyorum hele. Al. Şu an kadar Allah'a. Ben böyle Dostlar ne yazıyorsun? Öldüm acından. Bunu harap. Neyiniz şu olarak? Böyle çık grubuna hoş gelmişsiniz. Dalmışsınız. Çıkış zamindi bir rahat ortalıktan. Niye? Hayat evet, evet. olsa ekran tıklayın her şey yeah. yakışı olacak. Diyeceğim sonra. Evet. Hmm. Dostlar görün ne diyelim. Bu zamin videoları... Nə oldu? Taşıdırdı dilimi. 23 <laughs> də. Ən pis şeydir, <laughs> yox. Bilə bilə diştim insomaza. Çalar. Səmin videolarını niyə bəyənmirsiniz? Şuan səhifəsinə girim, görüm aktivlik <laughs> yoxdur. Məni yedəsiz olmursunuz ki siz. Hı? Küsə gəlməyə də. Küsə gəl buna da. Mənfi çıxılsın. Mənfi çıxsın, keçsin. Çalar. <laughs> Gör nə deyirəm. Videolarımı bəyənin. Ağ gəlməncə. Hə, səvə. Şur. Baxın, bizim yeri atmaq olmazdı. Hə, hə. Şirə <laughs> atmıb birdən. Qoşurdu, yer atmaldı ki. Vallah, yerə zibil atdı. Bəli. Yerə atsaydı, yəni cərimə olardı. Təbii ki, yavaş qoydum yerə. Vsü. Belə. Belə də ona tut. Ay baş işlətdin. Başınızı işlətmirsiz? Duzamı dediyi kimi, sən mənə. İndi tü sən mənə. <laughs> Baxın bu da bu. Deyir mən zibdə atma. Düzdür Yere atmıram. Gətirirəm sözümü oğurladı gördünüz? Qurum daşı. Beləmi? Tərbiyəli. Onurlu evlat. Çok güzel hikaye. Ne diyersen, sağ olsun ne diyersen. Soyuqdur, yok. Çok güzel hava vardı yani. Terbiyesiz. İşte, i̇şte de. 109 <laughs> nöfer. Yeni gelenler hoş gelmiş. 109 nöfer. Hamsı. İki kız grubuna gel. Ye oh yeah. Yeah, yeah. <laughs> Samir dadın yok Samir. Git evet, ya video çekeyim ben mikrofonla bir. Gidey kardeşim, ben bak bugün ben çekilişe gitmeliyim. Gazi mı? bir kardeşimiz, ben kardeşimiz ben var, onun çekilişi olmalı. Yeni, yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Gelmişsiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bir ekranları beğenelim. Sonra buradan bir abone olursanız çok sevinirim. Ve bundan sonrasını bilmiyorum. Ne yaparsınız? Yapın. Ben mektebi kurtarmışam, pensiyaya çıkacağım. Sen okuyursan hala Allah sabır versin. Ben de ülkeden çıkacağım. o bir meme. O bir meme. Oy Allah. Dedim dur hemen bir bankamın üstüne bir tane başka kart geldi. Bir boz renkli. Bozardı bunlar da sen kartı bu. Çocuğum için ne var? Orası neresi? Burası burası. Burası halklar uşaklar. <laughs> Ortalıkta. Azerbaycan. Samir dadın yok. Bak burada yap zamin. rüya gitti. Röya. Söz ki ben tanıyorlar. Yetmezse adımı değil mi? Bu uşağı tanıyırsınız. Dəcəli. Gonzey Abdullayev eletiyi geri çekti. Ya neden eletiyi geri çekti? Tunar Sılım Seleme. Seleme. Ceneme. <laughs> Nasılı? Nasıllısın. Nıbarı. Nıbarı. Ne haber? Ne haber? Beş nefer. Oy Düştü. İçeriklerden kimden yani düştü? İyi misiniz arkadaşlar? İyi misiniz ya? Diklar mısınız? <laughs> Ay aşağıya kız. Ben burada zanlı sence şeyden mi? Şimdi düştü. Diyor <laughs> ki Dostoyevski deyip ki giyin için kefelin, 111 nefes. Dostoyevski vaktinde giymişim ki bugün öyle oldu. Salam olur. kişiler, salam kişi. <laughs> salam kişi. <laughs> Ki. <laughs> <Ay>, Oy. <azim. coughs> Salam haradır? Bura haradır? Bura Hayallar ülkesi. Ha bura Azərbaycandır, Bakıdır. Buradakı xalqardı. Ayaqqabının böyükünü çoxalır. Qaqa mənim ayaqqabım. <laughs> Nəsə gətirib yatırdı mədərsə. Bu necə şeydir, <laughs> 73-cü. Yoxlamırlar da. Ana bir dənə atdın olsun kava. Qardaşım risk alanmara, mən tərbiyəli Mərfətli qanacaqlı. Belə nə aliyyətli uşaq kimi tanıyırlar. Ki özünsən, boy? Yaxşın <laughs> <laughs> kaqa, deyirəm. Gəbərə keçəyim də bir təşə. Keçəyim, elə yerə qoy, gələndə görüm. Nə var? Çözünsən. Yaraşıqlı Zamin. Can. Maksimum realistir bura. Geçimiz kapının bu ağzınızda sen? Hasta. Geçen burada bak. Aras burada kız da var. Boy. Aras ne yazıp ki? Aras sen görmüyor. Ne kalasın? Ayakkabı <laughs> mı bu? <devleti> <laughs> Hey, orada sen alıp bakar orada. Zaman <laughs> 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 ben kızım, doğru, doğrudan, doğru neydi, doğrudan. Ben ne hmm. Yeni gelenler hoş arkadaşlar. Lütfen ekranları beğenelim. Sonra da dersi saat nesi de çat mısınız? Ele rahat. Yani, derse yani. gitmiyorum Ben tekrar şey Bu derse <gülüyor> <gidir>. <gülüyor> Değin bir şey. Poz ver. Tutulasın yedim. Sen o tutulasın. Salam sabahınız hayır. <laughs> sabahınız görmüştür. Telefonu Telefon ben... gizlenmeyeceğim <laughs> sen Türk sen yoksa Azerbaycanlı. Ben Azerbaycanlıyım. Göstermiyor muyum? Aldı bay. Görmediler ya. Free fire. Süpanı göster. Tane yüres, Kimdi? Cülbalar. Cül. <laughs> salam kaka, salam. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen ekranları bir beğenelim. Sonra da işte... Gönlünüzden ne kaparsa. Tutuk tut yayınlasınlar ya? Elime öyle yapışsam dir eşq qıdır mihrabın uca göylərin eşqsiz ey dünya nədir dəyərin eşqsiz olsa da xilbətin canı əsas odı sağ olsun zaminin can <laughs> Oy salam olsun Demə uşaqlar nə yeridir o bizim gündəlik həyatımız budur məktəb ev çəkiliş paltu <laughs> <bölmüştün>. geymişdim bir <laughs> şey deyib bibiyə demişəm Ya operator zal zal. Kiməm? Çi yer? Demişəm pulum da. Nəzələmə. Salam necəsiniz? Çox sağ ol. Sən necəsən? Nəzələmə. Allah qor. Aixiddi. Aixidə 12000-dir. Maşını bende. alsın o yünü. Yeni Neyden maşını. İşte, I can't date the angle today just I anson baza. Başın bura. Məndə yəpsiəm 90 boxsun. Nə bilmurlar. Günel İbadova. Salam. 06-na da. Deyir ki, soyudun vaxtında belə şeylər yoxdur. Xəbərin var sən? Salam, çatdıq. Süleyman, zə fikir verin. Keçərik. Keçdə biraz. Dərslər səni yeynətəcəm. Mən hara toxunum? Bilinir. Bilinir ha. Dərsən? Hə. Hanı bilmir, xəstə. Değil mi ama? Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Ben kapatıyorum yani. Kendinize iyi bakın. Cüzsün derse gidiyorum. Dersen sıfazan birazdan. 5-10 dayı. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.